Edecekler.
Değerli izleyenler, şimdi Bitlis'te gazeteci Sinan Aygül'e saldıranlar tahliye edilirken Sinan Aygül, Kızılay Etleri A K P'li vekilin otelinde haberi nedeniyle yargılandığı davada altı ay hapis cezası aldı.
Bitlis Milletvekili Vahit Kiler hakkında e, bir tahammül bir, e, büyük bir kamu ihalesinde
Bitlis Gazeteciler Cemiyeti Başkanı ve Bitlis News Genel Yayın Yönetmeni Sinan Aygül hakkında yirmi beş Ağustos iki bin yirmide Bitlis News'ta yayınlanan Devlet Bahçeli'yi uyarıyorum başlıklı köşe yazısı nedeniyle soruşturma başlatılmıştı.
yolsuzluk yapılmaması, yapılmaması, kamu menfaatini gözetilmesi,
Aygül yazısında Kızılay'ın yoksullara dağıtılmak üzere hazırladığı etlerin Kızılay Tatvan Şube Başkanı Battal Taşar ve abisi A K P Bitlis Milletvekili Cemal Taşar'a ait otelde kullanıldığına dair iddialara yer vermişti. İddiada adı geçenlerin suç duyurusunun üzerinden üç yıl sonra on iki Ocak iki bin yirmi üçte Aygül hakkında iş yeri dokunulmazlığını ihlal suçlamasıyla bir yıla kadar hapis talebiyle dava açıldı. Tatvan ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki davada yirmi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde verilen karara göre Aygül, iş yeri dokunulmazlığını ihlal ettiği gerekçesiyle altı ay hapis cezasına çarptırıldı. Cezanın basit yargılama usulüne tabi olması sebebiyle dörtte bir oranında indirim yapılarak dört ay on beş güne düşürüldü.
meslek e, ahlakına aykırı bir durum olduğunu, mesleğine, mesleğinin onurunu zedelediği.
Aygül'ün karara itiraz etmesiyle tarihi on dokuz Eylül olarak belirlenen duruşmada mahkeme Aygül'e altı ay hapis cezası verdi. Sinan Aygül sosyal medya hesabından dosyaya giren müfettiş raporundan ayrıntılar paylaştı.
Haberden sonra Kızılay tarafından konuyu araştırmak üzere müfettiş görevlendirilmişti. Müfettiş raporu da dosyada yer aldı, okudum. Öğrendiğim ilk ilginç şey Kızılay Tatvan temsilcisi A K P milletvekili Cemal Taşar'ın damadı avukat Mesut Sayılgan'mış.
Aygül, Taşar Otel'in mutfağında çekilmiş görüntüleri de paylaştı. Videoda mutfak dolabında Kızılay logolu konserveler olduğu görülüyor.
Görüntüler Taşar Otel'den. Ekip şöyle. Otel A K P'li vekil Cemal Taşar ve kardeşi Başar Taşar'a ait. Başar Taşar, Kızılay Tatvan koordinatörü. Cemal Taşar'ın damadı avukat Mesut Sayılgan, Kızılay Tatvan temsilcisi. Yeğenleri Feyzullah Piral hem otel müdürü hem Kızılay yetkilisi.
Gazeteci Aygül, dağıtıldığı söylenen konservelerin nereye dağıtıldığına dair kayıt olmadığına dikkat çekti.
Müfettiş raporuna göre o tarihe kadar Taşarların aile çiftliğine, pardon Kızılay Tatvan temsilciliğine gelen konserve sayısı iki bin on altı adet. Dağıtılan, çıkışı yapılan dokuz yüz yetmiş sekiz adet. Mevcutta bulunan iki yüz doksan iki adet, aradaki fark yedi yüz kırk altı adet. yedi yüz kırk üç adet konserve etin akıbeti belli değil. üçü otelde. Müfettiş raporunda Taşarlar, yeğenleri ve damatlarının etleri dağıttıklarını söylediklerini ama zorunlu olan ayni yardım teslim belgesini düzenlemediğini söylüyor. Yani zorunlu olmasına rağmen kimse dağıttıklarına dair bir kayıt tutulmamış.
Aygül'ün paylaşımına göre A K P'li vekilin kardeşi Kızılay koordinatörü ve otelin sahibi Battal Taşar, ifadesinde konserve ve etlerin bir kısmını da Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na verdiklerini belirtti. Ancak vakıf böyle bir teslimat almadıklarını söyledi.
Adı geçen kişilerin yaptığı haberle görevden alındığını belirten Aygül, paylaşımında "Bu haberi yaptığım için altı ay ceza aldım.
Üç tanenin
Bu haberden dolayı Çağdaş Gazeteciler Derneği'nden bir ödül almıştım, biri de bu ceza oldu" ifadelerini kullandı.
zeleleyeceğini
Benim yaptığım iş haber. Ben gazeteciyim, habercilik yapıyorum.